Herkese merhaba arkadaşlar. Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber A yüz birin on üç Mart'tan on dokuz Mart'a kadar geçerli olan büyük indirimli ürünlerini, yani haftanın yıldızları ürünlerini inceleyeceğiz. Video geçmeden önce video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. A yüz bire gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Öncüden biber salçası çeşitleri var. Acı ve tatlı seçenekleri bulunacak. Her biri bin altı yüz elli gramlık, adet fiyatları da otuz altı doksan beşten yirmi dokuz altmış beşe düşüyor. Tarabya'dan İzmir tulum peyniri var, iki yüz elli gramlık on dört doksan beşten on iki kırk beşe düşüyor. Torku'nun dana kangal sucuğu var, üç yüz elli gramlık yirmi üç doksan beşten yirmi yirmi beşe düşüyor. Beşlerden dana kangal sucuk var. Bu da üç yüz elli gramlık yirmi üç elliden on dokuz doksan beşe düşüyor. Nescafe'den kahve çeşitleri var. Onlu paket şeklinde satılacak. Üçü bir arada sütlü köpüklü, ikisi bir arada ve üçü bir arada seçenekleri bulunacak. Paket fiyatları sekiz kırk beşten beş doksana düşüyor. Baştan belirtelim, tahmin değil gerçek katalogtur. Resmi sitelerden alarak sizlere sunmaktayız. S A Color markasından saç boyası çeşitleri var. Oldukça seçeneği mevcut. Adet fiyatları on dört doksan beşten dokuz doksan beşe düşüyor. Tursil'den konsantre toz deterjan var. yedi buçuk kiloluk kırk bir doksandan otuz iki doksana düşüyor. Bir şahtan yarım yağlı homojenize yoğurt var. iki kiloluk on bir liradan dokuz elliye düşüyor. Bir şahtan yarım yağlı süt var. bir litrelik dört kırk beşten üç doksan beşe düşüyor. Ahir'den tam yağlı taze beyaz peynir var. bir kiloluk yirmi üç doksan beşten on dokuz doksan beşe düşüyor. Bozbey Ezine markasından tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir çeşitleri var. Gurme inek peyniri ve üç farklı lezzet seçenekleri bulunacak. Adet fiyatları yirmi beş elliden yirmi iki doksan beşe düşüyor. Arabya'dan tam yağlı taze kaşar peyniri var. bir kiloluk kırk doksan beşten otuz dört doksan beşe düşüyor. Balık Dünyası'ndan dondurulmuş dilim somon var. dört yüz kırk gramlık on dokuz doksan beşten on altı doksan beşe düşüyor. Piliş'ten kebap var. Bu da iki yüz gramlık üç buçuk T L'den iki doksan beşe düşüyor. Arkadaşlar hala video like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. Pınar'dan aç bitir hindi dilimli salam var. yetmiş gramlık üç kırk beşten iki yetmiş beşe düşüyor. Baş Tacı markasından çemeni sıyrılmış dana pastırma yüz yirmi gramlık on altı elliden on üç yetmiş beşe düşüyor. Sam markasından dondurulmuş katmer var. yüz otuz beş gramlık beş doksan beşten dört doksan beşe düşüyor. Çerezya'dan çiğ badem var. yüz elli gramlık on dört elliden on bir elliye düşüyor. Çerezya'dan çiğ kokteyl var. yüz elli gramlık on beş doksandan on iki yetmiş beşe düşüyor. Bu da son ürünümüzdü arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hala like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. A yüz bire gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.